Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gorilla Tag'deyiz, evet, ama bakın bir şey unutuyorsunuz. Videoya başlamam için bir şey unutuyorsunuz. Bir şey. Ne unutuyorsunuz? Siz biliyorsunuz. Siz biliyorsunuz bakın. Siz biliyorsunuz. Siz biliyorsunuz değil mi? Kanalıma like ile abone olmayı unutmadınız. Biriniz abonelikten çıkmış. O yüzden geri geri abone oluyorsun. Yoksa çok pis sinirlenirim. Okey. Neyse arkadaşlar, şöyle ilk önce kozmetikleri deneyeceğiz. Ama birkaç tane deneyeceğiz. Direkt ben hepsini oğlum hepsini deneyeceğiz değil. Onu da söyleyeyim. Balonum. Arkadaşlar balon almıştım ben. Gösterdiğimi bilmiyordum. Gö- gösterdim mi diye bilmiyordum. Ama balonum burada. Balon. Neyse iki tane daha seçelim şuradan. Aa, Pikachu. Şu ikisini. Admin aram admin. Arkadaşlar şöyle bakın. Şunu da şöyle koy. Allah yamuk koydum. Abone olun lütfen. Bakın bu kadar bir kişi aboneden. Ben demiyorum arkadaşlar. Ben benim ben benim böyle bir sesim yok. Lan. Lan. Merhaba. Bir like dağıtmayı da unutmayın. Arkadaşlar ben demiyorum. Ben askeri, askeri, askeri. Abone olun yoksa Allah. Aba Allah. Abone olun yoksa sizi yerim. Arkadaşlar bayağı yakınlaşınca bakın normal yüzüm. Neyse dibinize çok fazla. Arkadaşlar bakın bu, bu kalp size. Ve şimdi uzayda. Ben o, o sırada kaykay yapınca ben o sırada karton olunca o sırada ben. O sırada evet. Arkadaşlar kalp uçmuş. Arkadaşlar hasta mıyım he? Hasta mıyım? Hop hop. Oh. Oh. Çok haslıyım he. Bu ne? Arkadaşlar bu çok dikenli olabilir. O yüzden abone olun. Okey mi? Bakın saçımı falan şöyle dokunmayın. Oluyor mu? Buna. Arkadaşlar ben köpeğim bakın. Hav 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 hav. Arkadaşlar biliyorum önceden bu şapka yoktu. Değil mi? Ama bu daha fazla yakışıyor. Oğlum her şeyi taktım. Bu ne? Arkadaşlar bu yastık mı değil mi? Bilmiyorum. Bu ne? Mö. Mö.
Neyse. Neyse arkadaşlar, şimdi size bir tane şey göstereceğim. Burada bekleyin. Uh, geldim. Arkadaşlar elimi öpün. Bak. Kristaller el öpülür derler. Aslında demezler de. Neyse. Neyse arkadaşlar, şimdi sizi biraz tur attıralım. Evet, yeni skinim. Şöyle. Ar- arkadaşlar aslında bilerek hepsini göstermiyorum. Aa arkadaşlar bunları denemem lazım. Bunu aldım. Bunu. Aa benimki lan. Arkadaşlar bunların hepsini çok merak ettim. O yüzden şunları deneyelim. Şimdi eh. İlk önce şu suluktan başlayalım. Lan. Aa. Yağmur ya. Aa. Güzelmiş. Lan. Aa çok iyi. Lan el, diğer elime. Arkadaşlar bakın. Bak şuraya atayım. Bakın çok güzel. Aha bu benim. Bu neydi lan? Ee, bir tane filmim vardı ya. Arkadaşlar abone olun. Tamam mı? Eh, eh. Hep de buraya gelmesin ya. Bu ne? Aa arkadaşlar. Çat. Görüyor musunuz? Çat. Gördünüz mü? O bence bu en son. Buranın bu da. Şöyle. Buranın. Arkadaşlar bu da böyle bir şey ya. Bakın. Bence bu o kadar da güzel değil. Bak bak. Uy, arkadaşlar yangın oluyor. Lan dolap. Arkadaşlar yangın oluyor. Kesinlikle ben yapmıyorum. Aa dur. Lan. Hadi.
Hadi. Oy! Ne oldu lan? Neyse arkadaşlar, burada yangın var. Ben şöyle çekileyim. Şimdi size Forest'ta göstereyim. Forest. <laughs> Arkadaşlar em, gol, ay, go, yanınızda Gorilla Tag varsa em, ana em, H B L kolunu biliyorsunuz. Ananas nerede diyenler bakın burada deyin. Okey. Sünger Bob ve ananas da olabilir. <laughs> Arkadaşlar bakın burada tekim. <laughs> Neyse. Şuradan şöyle. Arkadaşlar yeni rengim sizce nasıl olsun? Yeni rengim. Allah. Şöyle yapsın. Aa, pembe oluyorum ben. Peki şunu şöyle. Bunu da böyle. Oo, sapsarı oluyor. Arkadaşlar bakın burada çok iyi görünüyor. Arkadaşlar bakın benim kalbimde de beyin var. Neyse şimdi değiştireyim şunu. Şunu da şöyle. Ben sarı olarak kalmayayım ya. Aha. Aha bu çok iyi. Arkadaşlar bakın Forest'ta böyle kütüphane. Kütüphane gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şuradaki hedefler ne işe yarıyor? Onu çok merak ettim. Uçan bir böcek. Uçan bir böcek. Neyse. Kapanışı bununla yapalım. Şöyle. Arkadaşlar kanala like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.